Merhabalar, ben Zeliha Güven. Benim proje konum Muhtar Takip Programı. Spyder üzerinde yazmış olduğum kodlarım bu şekilde. Öncelikle şifreli giriş ekranı için gerekli fonksiyonlar, veri giriş kontrol, bağlantı oluştur, kayıt ekle, kayıt sil, kayıt ara, güncelle, doldur, kayıt listeli ve çıkış fonksiyonları bulunmakta. Çalıştırdığımızda karşımıza öncelikle giriş ekranı geliyor. Önce kayıt oluştan kayıt oluşturmak istiyorum. Kullanıcı adı ve şifre belirliyoruz. Kayıt ol dedim. Şimdi giriş yapacağız aynı şekilde. Giriş yaptığımızda tablomuz karşımıza geliyor. Kayıt ekle fonksiyonunu denemek istiyorum. Öncelikle bizden istenilen bilgileri giriyoruz. Kişisel bilgileriyle başlıyorum. Adı, soyadı, cinsiyeti, TC'si, anne adı, baba adı, kan grubu, medeni hali, doğum yeri, doğum tarihi, sonrasında eğitim bilgileri ve son olarak da iletişim bilgilerini giriyoruz. Kayıt ekleye bastığımda bu şekilde buraya eklemiş oldu. Örneğin buradaki kayıtlardan Zeynep Naz isimli kaydın TC'sini yanlış girmişim. Bunu değiştirmek istiyorum. Burayı 8 olarak güncellemek istediğimde bu şekilde güncelleyebiliyoruz. Bir başka butonumuz olan örneğin Eymen isimli kaydı aratmak istiyorum. Bu şekilde kaydımızı buluyor. Olmayan bir kayıt deneyelim. Aranan bulunamadı şeklinde bize uyarı veriyor. Şu ana kadar kaydettiğim bütün kayıtları görmek için kayıt listele butonuyla hepsini görebiliyorum. Buradaki kayıtlardan Burak isimli kaydı silmek istiyorum. Bu şekilde kaldırabiliyoruz. Ve son olarak çıkış butonumuzda çıkış yapabiliyoruz. Teşekkürler.